Selamünaleyküm. Kapadokya Harika TV'ye hoş geldiniz. Neredeyim? Şu an Aksaray'da Ulu Cami'nin tam önündeyim arkadaşlar. Selçuklu mimarisi harika bir mimari taş yapıya o kadar desenler vermişler ki Abdullah abi de yanımda bugün. Beraber gezerek sizlerle Aksaray'ın içinde turlayacağız. Hadi beraber gezmeye diyorum. Evet Abdullah abi, mimari süper.
Çok güzel.
Evet.
Ulu Camimizde namazımızı kıldık.
Pınar. Taşa o kadar güzel yön vermişler ki arkadaşlar. Burada sütunlar ve Taşpınar halısı tahminim bu da arkadaşlar. El emeği, göz nuru. Geldiğiniz zaman Aksaray'a içerikli gezebilirsiniz. Çoğu şehirde Selçuklu mimarisi var. Hadi gidelim abi.
Haydi gidelim.
Nereye gidelim?
Hamama.
<laughs> Orada tarihi hamam var.
Güzel bir gezelim.
İnşaat halinde gezmiştim. Şimdi tekrardan gezmeye gidiyoruz oraya. Burada öğlen namazını eda ettik. Şuradan geçiş yapalım. Aksaray'ın içerisinde.
Güzelce bir tur atalım.
Evet. Bakın burada mükemmel tespihler var.
Terziler çok yerler var ya.
Evet.
Osmanlı kehribarı.
Evet.
Erkeği var hepsi.
Fiyatlar ne kadardan abi? O elini aldı.
Vallahi fiyatlar 250, 200, 250 lira var.
Hangisi hacı abi?
Evet abi.
200-250 arası.
Evet.
Evet. Kanaldan gelene ikram var mı?
İkram eder, hacı ikram eder canım.
Tamam.
Sahibi.
Şu an reklamınızı yapıyorum da kanaldan gelene ikram var mı?
Yok daha yok abi ya.
Ya yap işte.
Niye? Bir ikramlar yapalım ya.
Öyle söz veremem abi ya.
<laughs> Olsun.
Söz verdim mi olmaz kardeş ya benim.
Ya olsun, ben kanaldan geliyorum diyene bir 10 lira eksik al.
Öyle. Allah razı olsun ya.
<laughs> Tamam mı?
Ha, o kolay olur.
<laughs> İnşallah. <laughs> Hadi hayırlı satışlarınız olsun.
Olur abi. Haydi güle güle, Allah'ın selamet.
Allah'a emanet olun.
Sağ ol, teşekkür ederim başkanım, Allah razı olsun.
Bugün de ömrümüzü böyle öldürelim bakalım bir.
Öldürmeyelim, canlandıralım abi. <laughs> Güzel güzel geziyoruz. <laughs>
<laughs> Ula bura ne olmuş? Bura Allah Allah.
Buradaki inşaatı uçurmuşlar bak burası.
Yani bura var.
Değil mi? Burada bir inşaat var mıydı? Vardı. Evet. Burası taksi durağı. Şurası saat kulesi.
Bizim en düşmanımız müzik. <laughs> Telif atıyorlar ona.
Yapma be.
Ummadığımız yerden telif yiyoruz. Bakın arkadaşlar, burası Saat Kulesi'nin yanındayız şu an. Tarihi saatte kaç geçiyor bakalım. 2'ye 20 var. Şuradan geçeceğiz abi. Aksaray Lisesi'nin önünden geçelim.
Geçelim bakalım.
Tarihi Aksaray Lisesi. Yapılış tarihi yazıyor mu bakalım. Kırmızı yanıyor bize.
Geçelim.
Geçebiliriz. Serbest. Şurada lisenin içerisi
İçeriye gidelim.
müsaade almadan giriyoruz ama şöyle bir zoomlayayım bakayım. Aksaray Lisesi yapılış tarihi yazmıyor arkadaşlar kapısının önünde ama bahçesi falan çok güzel. Gidelim.
Haydi gidelim. Bak burada değişmiş. Hep. Burası salon değil miydi eskiden?
Sinema salonu. Evet. Hala aynı işlevliğini devam ediyor mu bilmiyorum. Geldik.
Orada eğer yani.
Evet, burası. Bayağı yapmışlar.
Evet, yapmışlar burayı.
İnşaat halindeydi. Şuradan geçiş yaparız oraya abi. Ama geziye açık mı? Şuradan. Vallahi şurada kapısı var abi de. Geziye kapalı mı ki? Aşağı aşağı. Şimdi bir şurada yetkili var. Bir soralım. Evet, müsaadeyi aldık. Abdullah abiyle tarihi hamamımıza gezi yapacağız.
Şimdi
Tamam, tamam.
İnşaat halinde gezmiştim burayı arkadaşlar ama gerçekten şimdi çevre düzenlemesi de olunca
Güzel olmuş. Çok güzel olmuş.
çok güzel olmuş.
Oo.
Kılıç Aslan Hamamı, tarihi hamam arkadaşlar. Burası Selçuklu mimarisinin.
Buyurun beyefendi. Geçebilirsiniz. Çok güzel olmuş.
Wow, vallahi çok güzel olmuş. İnanın arkadaşlar, bakın burada buraya basıp geçebilir miyiz? Kırılmış.
Geç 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 geç.
Bir camın kırık. <laughs> Oo arkadaşlar, burası ne olmuş böyle?
Çok güzel. Muhteşem.
İnşaat halindeki haliyle %100 değişmiş ya. İnanın sağına bak, soluna bakın arkadaşlar. O kadar güzel olur mu? Bu kadar güzel olmuş gerçekten. Tarihi. Bu göbek taşı yatılan yer değil mi abi?
Evet abi.
Bakın. Kemerler. Daha bitmeyen yerler varmış. Yakın zamanda ne zaman açılır tahmini?
Abi tadilat bayramdan sonra başlasın da ona göre şey olur abi.
Evet arkadaşlar.
Bayramdan sonra nasıl olursa tadilat.
Yani bu yaz açık inşallah.
Abi inşallah bakacağız abi inşallah inşallah.
Gerçekten.
Çaba o. Başkanımızın çabası o.
Gerçekten tarihimize, Evren Başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Çok güzel olmuş.
Allah razı olsun.
Yani Güzelyurt'a geldiğiniz zaman Aksaray'ın içerikli gezimisi yapmadan gitmeyin. Aksaray'da da tarihi yerler var. Gerçekten. Bakın arkadaşlar, o kadar mı güzel olur. İnşaat halinde hiçbir şey yoktu burada. Her yer dağınıktı. Ama bitince beni büyüledi arkadaşlar. Şuna bak. Gelmiş geçmiş en iyi başkanlardan birisi Evren Başkanımız gerçekten takdire hak ediyor. Böyle bir turizme, tarihe sahip çıkan başkanımız yani övgüyü hak ediyor. Yani her yerini çekmek istiyorum ama kaçırdığım noktalar olursa kusura bakmayın. Siz daha içerikli gezebilirsiniz. Birbirine geçmeli gerçekten. Oda oda.
Muhteşem. Çok güzel.
Evet Abdullah abi, görüşler olsun. Nasıl?
Çok güzel, çok güzel.
Gerçekten büyüledi değil mi?
Oo, çok güzel.
Abi ne olmuş bu?
İnsanı büyülüyor burası.
Gerçekten. Aydınlatmalar, pırıl pırıl mermerler, vallahi kemerler.
4,5-5. Aynen abi.
Yani buraya gelen bir daha gelir.
Buraya gelen zaten bir diye gitmez.
Burada lavaboları herhalde tahminim.
Evet.
Bakın.
Bu hafta gece çalışıyor.
Çok güzel olmuş arkadaşlar.
Ben geleyim istersen bir yanına bir şey varsa.
Burası da en büyük
Kimle?
Süper, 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 süper.
kubbesi olan. Vallahi abi ne olmuş abi.
Bizim Muhammed yanında mı çalışıyor? Ne diye çalışıyor?
Evet, burada bir havuz var. Gerçekten inşaat halinde gezdim ama hiçbir şey bu kadar güzel.
Müthiş olmuş, müthiş.
Vallahi çok güzel, çok güzel gerçekten.
Çok güzel oldu, değişmiş.
Ya bir şey değil mi?
Uf, şuna bak.
Daha kabarmaz giderse daha şeyi var, daha eksileri var.
İlk sefer geldim daha ben. Evet.
Komple şey hani eksi komple çıksın komple şey yapar.
Gördüğünüz gibi çok süper.
Gerçekten Abdullah abi.
Çok güzel, çok güzel olmuş.
Vallahi. Vallahi.
Gerçekten.
Daha bitmedi.
Muhteşem olmuş.
Eksiği var.
Evet.
Bazı şeyleri var.
Her yerin desenleri, kemerleri,
Beğenilmeyen hani istenip ve yapılmayan şeyler var yani.
Evet.
Gözden kaçan ufak
Evet.
görselliği farklı.
detaylar. Geçen burada bir sergi vardı.
Şu bölümde gezelim.
İşte sergide Orhan Başkanım geldi, kendisi baktı.
Evet.
O söyledi zaten, mütadikir bir çağırın dedi.
<laughs>
Emeği geçen tüm herkesten Allah razı olsun. Herhalde komplesini gezemediysem de kaçırdığım noktalar vardır. Siz tekrar <laughs> gezdin mi sayın?
Komple gezdim arkadaş.
<laughs> Evet.
Çok.
Aşağı komple gezdim.
En güzel yeri siz
Hemen hemen. <laughs>
Aynen abi.
belirleyin. Yorumlara yazarsınız. Ben en çok şurayı beğendim. Buradaki aydınlatmalar mermer, göbek taşının yattığı yer, yani burada sırtını masaj yapabiliyor burada bana şeyden sonra gerçekten birbirine geçmeli böyle odalar büyüleyici arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Şimdiye kadar kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok memnun olurum.
Bye.
Abdullah abiyle gezimiz devam ediyor.
Eyvallah.